Geldim on dördüncü soruya. on dördüncü soruda bu tarz sorularda arkadaşlar Ö S Y M buna benzer soru sordu daha önceki yıllarda. O yüzden şöyle yapın. İkisini beraber çözmeyin. Yani ikisiyle zaman kaybetmeyin. Birini bulduysanız diğeri aynısıdır. Yani benzeridir. Şöyle yapacaksınız. Hemen ben bunu çözeyim dedim. Şurada iki lazım. iki olsun diye burası dört çarpı üçtür. Yani orası kök içerisinde dört artı iki kök üç olması gerekiyor. üç ile birin çarpımıdır. Dolayısıyla toplamları dördü verdiğine göre şurası ne olacaktır? Kök üç artı kök bir olacaktır. Buldum. Artı yanındaki ifade. E burası eksi aynısı. O zaman orası da kök üç eksi kök bir'dir. Bir daha yapmanıza gerek yok demiştim. Bunu kastettim. Aradaki aynısı, sadece eksisi var. Bunlar birbirini götürür. Cevap iki kök üç olmalıdır. Yani Bursa seçeneği olmalıdır. Şimdi sevgili arkadaşlar bakıyorum şöyle yakışıklı sorularımıza. Evet, şurada bir tane ifade gördüm. Ee, bakayım şu soruyu. Nasıl bir soruydu? Evet. Böyle güzel, değişik bir soru. Bu soruyu ben size bırakacağım arkadaşlar. on beşinci soru. Benzerleridir. Biz şunu çözelim. Şunu gösterelim. İç içe kökler ne anlama gelir? Buna bir bakalım. İç içe kökler. Ee, kökün kuvvetini alarak girer. Yani şöyle bir ifadede arada hiçbir şey yoksa şurada üç yazıyor. Şurada iki yazıyor. Burada da beş yazsın mesela. Arada hiçbir şey yoksa direkt bunları şu şekilde çarparak buraya altı dersiniz. Buraya da beş yazabilirsiniz. Ama eğer kökünüzün içinde arasında bir sayı varsa mesela şurada bu sefer üç yazsın. O üçü neden ben hiç yazamıyorum? Sevgili tahta. Şöyle yapalım. Burada yakışıklı bir üç olsun bu sefer. Şurada iki olsun. Tekrardan bir kökümüz daha var. Şurada burada üç, beş yazsın. Şurada da iki yazsın. Bakın bu sefer bunu direkt çarpıp altı diyebilirsin ama şu ikiyi unutma arkadaşım. O ikiyi şöyle yapacaksın ilk önce. İlk önce kökün içine at. Bu ifadeyi kökün içine gönder. Orası şöyle olacaktır. Burası üç. Burası üç. Burası iki. Bunu içeri alırsan ikinin karesi diye girecek. beş olacak. Yani sonuç olarak bak şimdi arada bir şey yok. Arada bir şey yoksa altıncı kuvvetten yirmi diyeceksin. dört çarpı beşten yirmi. Bu şekilde yapılır. Buradaki anlatmak istediği de odur. Kökün arasında, iki kök arasında başka bir sayı varsa ilk önce içeri al. Sonra bunları çarp diyoruz. Peki alttaki ifade ne diyor? Bak alttaki ifade önemli. Hemen söyleyeyim ben sana alttaki ifade ne demek istiyor. Bak sana çok zor bir soru soruyorum. O da şöyle. Şurası iki. Şurası üç. Şurası tekrar iki. Şurası bu sefer üç. Burası dört. Ee, burası yine üç. Burası iki.
Şurada hiçbir şey yok. Burası da üç üzeri dört. Bir sürü verdim böyle değil mi? Ne kadar zor. Onu içeri al, bunu içeri al, bunu içeri al, bunu içeri al. Bir sürü iş var. Bak pratik yol olarak veriyorum arkadaşlar. Burayı takip et. Karıştırma. Kökün derecelerini işaretle şöyle. Kökün derecelerini işaretle. Kökün derecelerini işaretledim. Şurada ne var? iki var değil mi? O ikiyi de yazayım şöyle. İşaretledim kökün derecelerini. Üstleri değil. Kökün derecelerini işaretliyorsun. Hatta şöyle de yapayım. Mesela şuna da üç üzeri beş diyeyim. Tamam, orası üç üzeri beş. Şöyle yazamadım ama heh, şimdi yazdım. üç üzeri beş olsun orası. Nasıl yapacaksın arkadaşım? Bak şöyle yapacaksın. Hiç uğraşma. Şu kökü çiz. Şunları çarp. iki çarpı iki çarpı dört çarpı iki çarpı tekrar iki. Ne kadar uzun vermişim ya. Hepsini verdik. Şimdi ne yapacaksın? Hocam bunları ben nasıl yapacağım? Karıştırıyorum. Hiç problem değil. Şunu yaz. Bak şu var ya şu. üçü yazıyorsun. Sağındaki bütün dereceleri çarp gitsin. iki, dört, iki ve tekrar iki. Bunu hallettik. Sıra geldi şuna. Onu da yaz. Sağındaki bütün dereceleri işaretlediğin sağında kalan derecelerini yaz. E bu da bitti. Sonra bu mu kaldı? Yaz onu. üç üzeri beşi yaz. Sonra sağındaki dereceleri tek tek çarp. Onu da yazdım. Burada bir şey var mı? Yok. Geç. Burada bir şey var mı? üç üzeri dört var. Bunun sağında kök var mı? Yok. Bitti. İşte sorunun cevabı bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Tamam. Yani ben bu soruyu bu şekilde hızlı bir şekilde çözebilirim. Hemen size güzel bir soru. Bugün biraz uzatıyorum. X, Y, Z birbirinden birbirinden farklı asal sayılar. <clears throat> Birbirinden farklı asal sayılar. X ifadesini kullandık. Şöyle verdik. Şuraya Y dedik. Şuraya da Z dedik. Şurada da yirmi dört yazsın. Şurası da A olsun. Ee, şuna arkadaşlar üç vereyim. Şuna dört vereyim. Burada da iki olsun. A'nın kaç tane pozitif tam sayı böleni vardır diye bir soru. Hoppa, görüyor musun soruyu? Köklü sayılar ifadesini hemen temel kavramlara bağladım. Şimdi siz bu pratik yolu öğrendiniz ya. Rakipleriniz bunları tek tek içeri almakla uğraşacak. Ama siz ne yapıyorsunuz? Hemen dediniz ki hocam ben onun pratik yolunu biliyorum. Bir kere şöyle yaparım. Kök içerisinde şunları işaretlerim. Onları buraya çarparım. iki çarpı üç altı, altı çarpı dört yirmi dört yazdık. X'i yazdın. X'i yazdıktan sonra sağdakileri, sağdaki üstte kalanları çarptın on iki dedin. Çarpı. Y'yi yazdın. Sağında kalan kökün derecesini üstüne yazdın. Sonra Z'yi yazdın. Onun bir derecesi artık bundan sonra kök olmadığı için bu olacaktır. Dolayısıyla A sayısı burada, yirmi dört sayısı burada. Köklerin derecesi aynıysa, köklerin derecesi aynıysa içindekiler de aynıdır. O zaman A sayısı ne geldi arkadaşlar? X üzeri on iki çarpı Y üzeri dört çarpı Z üzeri bir. Biz temel kavramlarda ne demiştik? Bir sayının pozitif tam sayı bölenlerini yapmak için o sayıyı asal çarpanlarına ayır, asal çarpanlarına ayır, asal çarpanlarına asallara ayırdıysan Ne demiştim ben? Asal dedim değil mi? Hepsi birbirinden farklı. Asal çarpanlara ayırdıysan üssün bir fazlası üç, on üç, üssün bir fazlası beş, üssün bir fazlası iki. Çarptım buradaki ifadeyi ne yapar arkadaşlar? altmış beş. altmış beş çarpı iki ne yapar? yüz otuz yapar. Demek ki A sayısını bölen yüz otuz tane sayı varmış. İşte böyle sorular gelebilir arkadaşlar. O yüzden konu takiplerini, konu videolarını iyi yapın. Gerekirse tekrar tekrar dinleyin. Ee, konular arasındaki bağı koparmadan ilerleyebilirsiniz diye. İç içe kökler ifadesi bu şekilde arkadaşlar. Ben bunların daha zorlarını çözdüğüm için onları şimdilik geçiyorum. Ee, köklü sayılarda sıralama ifadesini kullanmış. Köklü sayılarda sıralama yapmadan önce hemen size bir özellik daha vereyim. Köklü sayılarda mesela e, bunu sildim. Köklü sayılarda şu ifadenin mesela sınavda çıkan sorulardan bir tanesi yaklaşık değeri. Yaklaşık değerini bulmak için aşağıdakilerden hangisi bilinmelidir diye bir şey vermiş mesela. Bunun yaklaşık değerini bulmak istiyorsan aşağıdakilerden hangisini bilmen lazım demiş. Bunu şöyle yapabilirsiniz. elli dört çarpı yüz demektir burası değil mi? elli dört çarpı yüz demektir. Hatta bu da elli dört demeyeyim. O da altı çarpı dokuz demektir. altı çarpı dokuz demektir elli dört. yüz sayısı da onun karesi demektir. Hatta o da altı çarpı üçün karesi çarpı onun karesi demektir. Karesi olan ifadeler tek tek dışarı çıkar. Yani burası otuz çarpı kök altı mı oldu? Bu ifadeyi sadeleştirdiğin zaman, çıkardığın zaman arkadaşlar kök altı sayısını elde ettin. Demek ki sen kök altının yaklaşık değerini bilirsen eğer soruyu çözersin. Doğru cevap kök altıdır. Şıklarda kök altıyı bulduğun anda işaretleyeceksin diyoruz. Peki arkadaşım, sana şöyle bir soru geldi. Mesela hemen soruyu sorayım. Ee, pardon şunu sildim. Mesela elli dört değil, ne vereyim? elli altı vereyim. elli altı bölü on bir eksi kök otuz dört. Bu ifade, bu ifade sizce nasıl dışarı çıkar? Kök otuz dördün yaklaşık değeri nedir? Niye bunu soruyorum? Şundan dolayı soruyorum. Siz mutlak değer ifadesini dışarı çıkaracaksınız ya. Mutlak değerin içerisi artıysa nasıl dışarı çıkar? Bu ifade elli altı bölü on bir eksi kök otuz dört diye çıkar, dışarı çıkması lazım. Mutlak değere soracaksın içine. Artıysa aynen dışarı çıkacak. Peki mutlak değerin içerisi eksi ise, yani şuradaki sayı şundan daha büyükse o zaman ne yapacaksın? Bu ifade eksiyle çarpılarak dışarı çıkar. Acaba artılısı mıdır? Acaba eksilisi midir? Nasıl anlayacaksın? Senin kök otuz dördün yaklaşık değerini bilmen gerekiyor. Hadi gelin bunu öğretelim size. Arkadaşlar bu TEOG'da yeni çıkan, yani yeni çıkan derken yaklaşık bir, benim hatırladığım kadarıyla yanlış olabilir burası, yedi sekiz sene belki on senelik bir mevzu aslında. Bazı arkadaşlar unutmuş olabilirler uzun yıllar çıkmadığı için. Hemen ben diyorum ki kök otuz dördün yaklaşık değerini merak ediyorum.
Acaba bunun yaklaşık değeri nedir diye sorarsan şunu yap. otuz dört sayısını yaz. otuz dörtten bir küçük karesini bildiğin, karekökünü bildiğin sayı ne vardır? yirmi beş vardır. otuz dörtten büyük karekökünü bildiğin otuz altı sayısı vardır. Sonra diyorum ki gel bunun karekökünü al. Her iki tarafın karekökünü al. Buranın da al, şuranın da al, şuranın da al. Dolayısıyla burası ne olacaktır? beş. Burası ne olacaktır? Kök otuz dört. Burası ne olacaktır? altı. Ben size buraya dikkat ederseniz beş yazmadım. Değil mi? beş eksi kök otuz dört de yazabilirdim. beş eksi kök otuz dört yazarsam o zaman kök otuz dört sayısı kesinlikle beşten büyük olduğu için küçük sayıdan büyük sayı çıkardığınız için içerisi eksidir. O zaman eksiyle çarpıp dışarı çıkarabilirsiniz. Bu tipik bir soru tarzıdır arkadaşlar. Ben Merkez Yayınları öğrencilerine böyle tipik, klasik herkesin yaptığı soruları çözmek istemiyorum. Birazcık daha böyle zorlayalım. Ee, bakın burada daha da zorladım olayı. Bunu herkes bulabiliyor. Kök otuz dört büyük olduğu için içerisi negatiftir. O zaman cevap eksi beş artı kök otuz dörttür dersin, bulursun. Ama bizimki öyle değil. Daha da, daha da ayrıntıya gitmek istiyoruz. Peki kök otuz dördü nasıl bulacaksın? Bak şöyle yapacaksın arkadaşım. Kök otuz dört beşten büyük bir sayı değil mi? beş küsuratlı bir sayı. Peki beş küsuratlı bir sayı sizce altıya mı daha yakındır? beşe mi daha çok yakındır? Burada hemen şöyle yapabilirsin. Yakınlık noktasında hangisine daha yakındır diye düşünürsek altıya daha yakındır arkadaşlar. Değil mi? Bununla bunun arasında iki birim var. Bununla bunun arasında daha fazla dokuz birim fark var. Dolayısıyla altıya daha yakındır diyeceğiz. Şimdi gerçek değerini bulalım. Ben bir kere beşten büyük olduğunu biliyorum. O zaman kesinlikle beş tam vardır. Şimdi hemen yapıyorum. Bak dikkat et. Burayı çok iyi takip et. Kök otuz altımızı yazdık. Şurada kaç birim var? Bakın burası kaç birim? yirmi beş ile otuz altı arasında toplamda on bir birim var. Bu on bir birimde nereye yerleşmiş? Buraya yerleşmiş değil mi? Yani buradan kaç fazla var arkadaşlar burası? dokuz fazla değil mi? Buraya dokuz yazarsınız. Burası ne yaptı? Ee, elli beş, dokuz daha ne yapar? altmış dört mü yapar? Bakayım yanlışımız var mı? Bir daha kontrol edeyim. beş, dokuz, evet dokuzdur. Dolayısıyla e, bu ifade altmış bir bölü yaklaşık olarak altmış dört bölü on bir olması lazım. İşlem hatası yapmadıysak bu şekilde olmalıdır. Dolayısıyla içerisi elli altı bölü on bir eksi altmış dört bölü on bir. İçerisi negatif olacağı için ona göre düzenlenerek bulunabilir. Yaklaşık değerini <coughs> bulduk. Evet, hapşurduk. Devam ettik. Yaklaşık değeri bu şekilde bulunuyor. Peki sıralamaları nasıl yapacağız? Bakın hemen sıralama yapalım. Köklü sayılarda sıralama yapmak istiyorsanız köklerin derecesi aynı olmak zorunda. Köklerin derecesi aynı değilse siz bunları sıralayamazsınız. Yani yapmakta zorlanırsınız diyoruz. Ben de zorlanıyorum. Bak burada altı var. Burada iki var. Burada üç var. O kekini aldınız. ikinin, üçün ve altının o keki kaçtır? Tabii ki altıdır. O zaman hepsini altıda birleştireceğiz. A eşittir. Şunu üç ile genişletirsem altı, dördün karesi. B sayısı için Şurası iki idi. altı yapabilmek için üç ile genişlettim. Burayı üç ile genişlettim. altı oldu. O zaman buraya da üç yazdım. C sayısına hiçbir şey yapmaya gerek yok. O zaten altıdır. otuz iki. O zaman bir daha yazıyorum. A sayısı altıncı kuvvetten dördün karesi. altıncı kuvvetten dördün karesi on altı. B sayısı altıncı kuvvetten ikinin küpü yani sekiz. C sayısı altıncı kuvvetten otuz iki. Dolayısıyla köklerin kuvvetleri aynı olduğuna göre tabii ki otuz iki C sayısı otuz iki on altıdan büyüktür, yani A'dan büyüktür. A sayısı tabii ki sekizden büyüktür. Yani o da B'dir diyeceğiz. C A B Bursa seçeneği olmalıdır. Köklerin derecesini aynı yapmalıyız dedik. Haydi devam ediyoruz. Ee, yirminci soru arkadaşlar benzer şekilde yapılmalıdır. O yüzden yirminci soruyu şimdilik es geçiyorum. Köklü denklemlerde hemen denklemlerimizi, sorularımızı çözelim. Yorulmak yok diyoruz. Denkleminde olduğuna göre x kaçtır demiş. Hemen arkadaşlar bu ifadenin karesini alın. Her iki tarafın karesini aldınız. Karesini alırsanız daha rahat çözersiniz. Eşittir yirmi beş dersiniz. dördü diğer tarafa salladınız. üç x eşittir yirmi birden x eşittir kaçtır arkadaşlar? yedidir. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Bu tarz sorularda karesini aldınız hemen. Ee, yirmi ikinci soruya geldim. yirmi ikinci soruda demiş ki mutlak değerli gibi çözüyorsun. Mutlak değerde şöyle bir soru tarzı çözmüştük. İki tarafta da aynı mutlak değer varsa ikisinin de karesini al kurtul demiştik. Bak burada da aynısı var. Buranın karesini alırsan kök kalkar. Karesini alırsan kök kalkar. Karesini aldım. iki x kare eksi dört. Karesini aldım. X kare artı iki. X kare öbür tarafa attığınız zaman x kare eşittir altı çıkar. dörde bu tarafa atarsam. O zaman x eşittir ya kök altıdır. X eşittir ya da eksi kök altıdır. X kaçtır diyor. Bir tane değeri var demek ki. Ama soruda ne demiş? X sıfırdan büyük olan bir sayıdır. O yüzden şu olmayacağı için doğru cevap kök altı yani Edirne seçeneği olmalıdır diyoruz. Hemen devam ediyorum. Ee, bu soruyu çözsem mi? Bakayım. O soru kolay bir soru arkadaşlar. Onu geçeceğim o yüzden. Ee, başka başka başka. Bunda benzeri. Eşitsizlikler. Hadi bunu da çözeyim. Eşitsizlik vermiş. Ha eşitlik vermiş. X kare artı üç eşittir x artı bir demiş. Bunun çözümü neydi? Karesini aldı. Eşitsizlik verirse de karesini al. Buranın karesini alırsan x kare artı üç. Yan tarafın karesini alırsan iki x artı bir. X kareler aynı olduğu için birbirini götürür. biri öbür tarafa attığın zaman iki gelir. iki x olur. Burada sadece şeye dikkat edin. Neye? Böldüğünüz veya çarptığınız sayılara. Her tarafı ikiye böldüğünüz için eşitsizlik yön değiştirmez. X sayısı ikiden büyük, birden büyük olmalıdır. En küçük tam sayı değeri kaçtır? Tabii ki Bursa seçeneğidir. Değerli arkadaşlar. Bakıyorum şöyle sorularıma. Harfli bir ifade çözelim. Hep sayılarla örnek verdik. Harfli bir ifade. Kökün dışarısına çıkar ama mutlak değer A diye çıkar. Unutmayın, harfli ifadelerde hep böyle yazmak zorundayız. Temkinli olacağız. B sayısı da dışarı çıkar ama mutlak değer B diye çıkar. O da A'dır. Bu şekilde yazdım. Bu ifade kök A çarpı kök B diye de yazılabilir. Aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Nasıl yapacağız bu soruyu?
Aşağıda kök A ve kök B ifadeleri var. Onu şöyle yapabilirsiniz. Bakın hani demiştim ya ben size altı sayısı aslında kök altı ile kök altının çarpımıdır. O zaman A sayısı da kök A ile kök A'nın çarpımı olabilir. O yüzden şuradaki ifadeyi ben şöyle yazabilirim. Kök A çarpı kök A çarpı kök B diye yazdım. Eksi şunu da kök B çarpı kök B çarpı kök A diye yazdım. Çünkü şu ifade A demektir. Bu ifade çünkü B demektir. Yani şunları kastediyorum. Şimdi arkadaşlar bakın çok dikkat edin. Burada kök A B var. Burada da kök A B var. Kök A çarpı kök B ortak parantezine alırsam kök A eksi kök B kalır içeride. Şunu şuna çarptığınız zaman buraya elde eder. Bunu da bununla çarparsanız buraya elde edersiniz. Bölü kök A çarpı kök B. Bunlar da birbirini sadeleştirir. Sonuç olarak kök A eksi kök B ifadesini bulmalısınız. Yani Denizli seçeneği olmalıdır. Başka yollar da var, çözülebilir. Artık hangisi kolayınıza geliyorsa. Bunun benzerini çözdük arkadaşlar. O yüzden geçiyorum. Ee, otuzuncu soruyu da çözdüm. Sıralama sorusunu da çözdüm. Buna benzer. Bakayım şöyle benim size çözmediğim soru tarzlarından var mı? Heh, mesela şu soru tarzını çözeyim arkadaşlar. Aklıma geldi. Aldığım notları e, dikkat ederken burada bir soru tarzı gözüme çarptı. Şöyle arkadaşlar hemen onu da çözelim. Her sorudan birer tane görmüş olun. dokuz bölü kırk dokuz eksi beş bölü yedi artı burası da ne olsun? yirmi beş bölü otuz altı. Ben bir not almıştım. O nottan soruyu çevirerek yazdım. Evet, bu rakamları kullanırsam olur. Bunun cevabı nedir? Rasyonel sayılarla köklü sayıları birleştirerek sormuş olduk. Arkadaşlar bu ifade unutmayın şuna benzer bir sorudur. A eksi B'nin karesi, kare açılımında ne vardır? Karesinin açılımında birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı artı B kare vardır. Dolayısıyla bakın kırk dokuz bölü dokuz bölü kırk dokuz yani üç bölü yedinin karesi A kare. yirmi beş bölü otuz altı beş bölü altınındır. Dolayısıyla ben bunu şöyle düşünüyorum. Hemen diyorum ki acaba bu ifade şuradan gel- gelmiş olabilir mi? üç bölü yedi eksi beş bölü altının karesi olmuş olabilir mi burası? Bir sağlama yapalım mı? Birincinin karesi dokuz bölü kırk dokuz eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi yirmi beş bölü otuz altı. Şurayı tutturdum. Geldi. Bunu da tutturduk. Bakın burası da geldi. Ortadaki sayı eğer şu çıkacak olursa işler tamamdır. İstediğimiz gibidir. Bakın hemen burayı düzenleyelim. Şurayı düzenliyorum şöyle. iki çarpı üç çarpı beş iki çarpı üç çarpı beş bölü yedi çarpı altı. altı ile altıyı sadeleştirirseniz eksi beş bölü eksi beş bölü yedi çıkar ve tam da oymuş işte. O yüzden arkadaşlar şuradaki sayılara bazen bunları yan yana yazabilir. E, kafanız karışmasın. dokuz bölü kırk dokuz artı yirmi beş bölü otuz altı eksi beş bölü yedi diye yazabilir. Hiç problem değil. Şurada tam kare olan ifadelere odaklanın. Onları bulmaya çalışın. Soru kendiliğinden gelecektir. Dolayısıyla bu sorunun cevabı Değerli arkadaşlar, ne olacaktır? Hemen bir bakayım. Ee, bu sorunun cevabı üç bölü yedi eksi beş bölü altı değildir. Hani bunu bundan çıkardığımda o geldi ya. O değildir. Niye? Çünkü kökün derecesi her zaman nedir arkadaşlar? Ne demiştim? Çiftse içerideki ifade negatif olamaz. Zaten negatif değil, karesi olduğu için. Cevap da negatif olamaz. Ee, buradaki ifade negatiftir. Nasıl anladım? Bu mu büyüktür, şu mu büyüktür? Yani üç bölü yedi mi daha büyüktür, beş bölü altı mı daha büyüktür? Rasyonel sayılarda anlatmıştım size. Hemen şunu çarpın. on sekiz eksi otuz beş. E on sekiz otuz beşten küçük olduğu için demek ki şurası küçük olandır. O yüzden bu yanlıştır. Negatif çıkar. Doğrusu beş bölü altı eksi üç bölü yedi olmalıdır. Doğru cevabımız bu şekilde olmalı arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım, toparlayalım. Evet, sorularımız zaten bitmiş. Değerli arkadaşlar, köklü sayılar konusu çok uzun bir konu. O kadar çok çözeceğimiz soru var ki ama sizi sıkmak istemiyoruz. Genel hatlarıyla öğrencilerimizin konuyu, konuyu anlamasını istiyoruz. Soru çözüm videolarında sorularımız var dediğim gibi. Bir sonraki ünitemizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.